Buyurun.
Bugünlerde kayıplara karışmış bir telgraf memuru var mı?
Bu postanede. E, yok, olmadı.
Hüsnü Bey var müdür bey. Sabahtan karısı buraya geldi. İki günden beri kayıpmış.
Evini biliyor musun?
Boğazkesen'de diyebiliriz.
Eyvallah.
Kendisi benim talebemdi. Eskiden sarayda telgraf memuruydu.
Eskiden derken?
Evet, iyi bir telgraf memuruydu. Ama sanıyorum saraydan yol vermişler ona.
En son ne zaman gördünüz kendisini?
Hmm. Ya şey, ben uzun zamandır görmedim onu.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İçimden bir ses bu olayın büyüyeceğini söylüyor.
Nasıl yani amirim?
Olay saraya kadar ulaştıysa mutlaka bir bit yeniği vardır. Unutma, gidelim. Selamünaleyküm. Galata Müşir Mustafa. Telgraf memuru Hüsnü'nün evi burası mı?
Hüsnü. Buldunuz mu Hüsnü'yü? Kocam olur benim, iki gündür haber alamıyorum. Hiç böyle yapmazdı.
Kendisi Dolmabahçe Telgrafhanesi'nde çalışıyordu, öyle değil mi? Sonra uzaklaştırıldı. Nedenini biliyor muydunuz?
İşine çok bağlıydı. Gurur duyardı sarayda çalışmaktan.
Sonra ne oldu?
Kurt derdi. Sarayın içinde. Onu yiyip bitirirmiş.
Kurt mu?
Hüsnü sarayın içinde bir casus olduğundan şüpheleniyordu. Padişahın muhafızcı başına kadar çıkmış.
Ee?
Bir ay önce muhafızcı başı ona inanmamış.
Elinde delil var mıymış peki?
Delil melil bilmem ben. Benim tek bildiğim Hüsnü çok emindi. Emin olmasa muhafızcı başıyla münakaşa eder mi hiç? Münakaşa edince de onu vazifeden azlettiler.
Anladım.
Müşir efendi, söyleyin beyimin başına bir hal geldi değil mi?
Bugün arazide bir mevta bulundu. Zabit Ziya sizi gasilhaneye götürecek. Gidin teşhis edin.
Gel bacım.
Sarayın içinde bir kurt var demek.
La Zerek.
Ha.
Oğlum bu niye hiç konuşmuyor?
Belki gözleriyle konuşuyordur. Dur şimdi anlarız. Pişt. Yok, gözleriyle de konuşmuyor.
Ana! Lan! Zerek! Bu sakın casus olmasın oğlum bu.
E, olabilir vallahi. Çok sinsi, çok da kurnaz. Hiç konuşmuyor da. Dur şimdi anlarız ya. Ben gözlerinden tanırım adam. Şşt, bakar mısın? Gözlerime bak, gözlerime içine bak, içine. Ben casusu gözlerinden tanırım. Ama yok, çıkaramadım.
He. Sen onu şimdi bana bak. Evet. Arkadaşım! Pişt! Ya niye konuşmuyorsun sen kardeşim? Beni niye delirtiyorsun? Konuşsana ya. Bizi merak içerisinde bırakıyorsun. Casus musun ne sen? Bismillah anam.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Ha? Rahat bıraksanıza adamı. Hadi. Dışarıda bir sürü iş güç var. Hadi işinizin başına. Hadi.
Hemen sen.
Yemin ediyorum. Buna da selam veriyorsanız eğer ikinizi de önüme katar bütün İstanbul'u turlattırırım ha. Yürüyün lan. Yürü.
Lan oğlum gülümsüyor.
He he, insanmış demek ki.
He vallahi insanmış ha.
Oğlum yürüsenize. Hadi. Hadi. Lan. Hadi.